Merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden hepinize. Bugün 19 Mart Çarşamba 2025. Her zaman gibi Giresun Şebinkarahisar'dayız. Bugün, daha doğrusu bugün yola çıkacağız. Bir araç almaya gideceğiz. Bilecik Bozüyük'e. Araç Volkswagen Golf 4 olması lazım. Bakacağız, araç iyiyse alacağız. Adamın dediği gibi çıkarsa sorun yok zaten. Eğer haricinde bir şey olursa, hani pazarlık bozulmazsa sıkıntı yok, alacağız. Bozulursa eğer 2-3 tane araba daha bulduk Ankara ve çevre illerde. Onlara bakacağız. Yani bir araba almadan gelmeyeceğiz açıkçası. Şimdi öğle saatleri, akşam Ankara otobüse bineceğiz. Bu arada arabayı arkadaşıma alıyorum. Arkadaşımı alacağız yani. O da gelecek. Akşam 8'de bineceğiz. 8.30'da Ankara otobüsüne. Sabah 7 gibi burada oluruz. Oradan sonrasına bakacağız. Oradan hızlı trenle Bozüyük'e gideceğiz, ilçeye. Bu da böyle bir mini vlog tarzında bir şey yapalım dedik. Bakalım işte ne gösterecek. Burada dün akşam kar yağdı. Dün sıcaktan yanıyorduk açıkçası. Dün değil, ondan ilk gün. Dün de yağmur yağıyordu. Yine burada beyaza büründü o sırada. <coughs> Şimdilik böyle bir açılış videosu yapalım. Devamını zaten yolda falan bakarız. Eğlenceli olacağını düşünüyorum. Ve bu ilk defa yaptığımız bir şey. Uzak şehire gittiğimiz. Ay, ilk defa değil de yakın zamanda ilk defa oldu yani. Bakalım nasıl bir ticaret dönecek, ne yapacağız? Bunları göreceğiz. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Eğer öyle olursa siz daha iyi bilirsiniz tabii. İzleyecek olan sizsiniz. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı falan işte siz ayarlayın kafanıza göre. Bir işçilik yaparsınız. Ve istediğiniz bir şey varsa da söyleyin. Biz çalışmayan adamız. Boş beleş gelin. Yani her şey yapmaya müsaitiz. İstediğiniz bir içerik olur, video tarzı olur. Yaparız. Çekeriz imkanımız olursa. Şuradan da bizim kaliteli olan geliyor. Mustafa abimiz. O da biraz hasta. Dün kustu. Oruç tutamadı. O yüzden biraz morali bozuk. Bugün iyi olduğunu düşünüyorum ama. Şu an bayağı yaklaşmaya başladı mesela. Ufaktan bir gülme şeyi. Şu an yaklaştı. Bize vuracak. <laughs> Şimdi devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi saat 9 oldu. Otobüsümüz geldi. Şimdi yola çıkacağız. Buraya kar yağıyor. Soğudu hava. Büyük ihtimal Ankara'da yağmıştır. Burayla Ankara'nın iklimi zaten bir. Şimdi yola çıkıyoruz. Bakalım ne olacak. Burası Giresun Şebinkarahisar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi yola çıkmıştık en son. Şimdi Reşadiye'ye geldik. Burası ama 506 kilometre yolumuz kaldı. Hava biraz soğuk mu desem? Soğuk ama biz sıcak gibiyiz.
Hava soğuk, adam tişörtle duruyor ya.
Biz sıcak gibi düşünüyoruz.
Kardeşlerin ateşler ki.
Şimdi burada biraz mola var, yarım saat, bir saat. İhtiyaç molası falan. Ondan sonra yola çıkacağız. Buradan sonra Amasya. Ondan sonra Mecitözü. Çorum Sungurlu.
Sungurlu.
<laughs> Ankara. Açtı.
Ne sarı
Sarılı. Evet arkadaşlar, şimdi Çorum Sungurlu'ya geldik. Saat 2.55, 3'e yaklaşıyor. Son 2-3 kilometre yolumuz kaldı. Bura Yiğit'in harman olduğu yer bildiğiniz üzere. Burada bir sahur yapacağız. Ondan sonra bir niyet abi. Ondan sonra da yola devam edeceğiz. Yaklaşık saat 5-5.30 gibi burada oluruz.
8'i 40 geçede tren var.
Aynen 8'i 40 gece trene gideceğiz Ankara'ya, Sıhhiye'ye. Oradan sonra... Evet arkadaşlar, saat 5.30 Ankara işte gelmiş bulunmaktayız. O kadar şanslıyız ki 7 senedir Ankara'ya geliyoruz çoğunlukla. Hatta 10 senedir ilk defa yolun kenarına indim. Kardeşimin premium üyeliğini kullandık. Yol kenarında indiler. Şimdi şeye gideceğiz. Namaz kılıp oradan sonra da Ankara'ya gideceğiz. Beyefendi oruç tutmadığı için mutlu. Ben de oruç tuttuğum için daha çok mutluyum. Bunun şerefine yaşayayım. Utansın beyefendi.
Kes lan.
Şimdi <laughs> asansör açılırsa gideceğiz. Asansör açıldı. Büyük ihtimalle bir kontrolden geçeceğiz. Kontrolden şuradan geçeceğiz. Ondan sonra bakalım. Şu an açtığın içindeyiz kardeşimle.
Oğlum hava çok kötü, burnum oluyor.
Kardeşim ne düşünüyorsun? Hava nasıl? Bizim memleketteki havanın iyi olduğunu düşünüyordu. Ben de dedim aynen çok iyi olacak.
Buradan çıkabilir miyim?
Şu an gelmiş bulunmaktayız. Yaşta yürüyoruz bir kontrolden. Ondan sonra bakacağız. Evet arkadaşlar, şimdi beyefendinin keyfini bitirdik. Keyif molası bitti. Şimdi namaz falan kıldık. Şimdi metroya doğru gidiyoruz. Buradan 15 Temmuz Kızılay Meydanı'na gideceğiz. Orada aktarmayla Ankara'ya gideceğiz. Biraz hüzünlü. Oğluna kavuşacak. <laughs> Bu kadar arkadaşlar, fazla konuşmaya gerek yok. Şu an gergin zamanlardayız. Arkada İbrahim resmi var. Gördüğünüz duvarda. Fil resmi. <laughs> Hepinize günaydın arkadaşlar. Şimdi tren garına geldik. Bir saat var, 1,5 saat var. İbrahim Bey anca sigara içiyor. Paketi bitirdi, şimdi paket bakacağız. Bir saat, 1,5 saat bekleyeceğiz. Ondan sonra binip trene gideceğiz. Hava soğuk. Zaten görüyorsunuz dumandan.
Soğuk var Serdar Bey.
Aynen öyle. Hissedebileceğiniz bir sıcak soğukluk var. Şimdi buradan sonra binip gideceğiz. Şimdilik şeye gelmiş bulunmaktayız. Garaja. Ne olmasın kardeşim? Kamerayla yapmak demiyor mu? Arkadaşlar şimdi daha 8:42 tren çıktı. 1 saat 20 dakika, 1 saat 40 dakika sonra orada olmam lazım tahminime göre. Önemli değil herhalde. Şimdi çıkıyoruz. İbrahim abi.
Abi kötü durumdayız ya. Çok zor durumdayız. Çok kötü koşullarda, mescitlerde yattık, buralara geldik. İnşallah işin sonu hayır olsun diyorum Serdar Bey.
Bu kadar hemen boşa gitmesin, doğru diyor.
Aynen.
Koltukta kalite arabamızın sağlamda. Sıkıntı yok.
Kapat.
Arkadaşlar buraya da kar yağmış. Daha doğrusu yağıyor hala. Bizim oraya daha fazla yağmış. Bu da bizi tatmin etti yani, yeterli. Fazlasına gerek yok. Bozüyük'e az kaldı. Son bir 25 dakikamız. Türkiye genelde bir kar geri döndü yani. Buradan da bunun haberini vereyim dedim. Haber kamu spotu ücretsizdir. <laughs> Bu da böyle bir gereksiz video olsun dedik. <laughs> İzlediğiniz için teşekkürler.
Belki bizi bir
Geri makine,
tane geri belki patlar dedim. Oğlum telefonu, telefonu gideyim. Hı? Telefona gideyim mi?
Gidiyor tabii canım. Duydunuz cevap verin.
Ya
Merhaba arkadaşlar. Bozüyük'e geldik. Bilecik'e. Burada kar etkisini göstermiş bulunmakta. Buradan da kaçamadık. Kardeşim sen üşüdün mü, ne yaptın? Sana mont alalım.
Oğlum burada sigara içiliyor mi acaba lan?
Sen oruç tutmadığın için işte yere içebilirsin.
Ben içerim.
Kalite kontrol altında. Buraya da kar yağdırdık.
Evet, bugün şimdi arabanın şeyiyle, sahibiyle, şu anki sahibiyle buluşup şeye gideceğiz. Ekspertize. Değil mi Serdar Bey?
Yeni sahip olacağız.
Yeni sahibi Allah izin verirse olacak.
<laughs> Şimdi karın içine girecek. Adam karın içine sigara mı içti? İçerim kardeşim aşağıya.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi saat 2 oldu. Aracı eksprese soktuk. Biraz teknik sıkıntı yaşadık. Sahibiyle alakalı. Sahibi affedersiniz biraz dangalak. Ama biz aracı yine alacağız.
Yani kararımız bu yönde ne?
Aynen. Ama yani size şöyle kesin dangalak yani. Affedersiniz. Şimdi notere gidiyoruz. Nüfus müdürlüğüne uğradık bir ehliyetini almak için. Oradan sonra satış alıp yola devam edeceğiz. Aracı size göstereyim zaten. Fotoğraflar falan koyarım. Evet arkadaşlar, aracımızı aldık. Boş Bey. Sahibi de burada. Hemen ilk saniyeden, aynen ilk saniye işi yaptık. Hararet ibresi kalkmıyor. Büyük ihtimalle şurada bir sıkıntı var. Araç 2006 modeli 240 binde. İş yapacak bir durumda yani. Daha yola olmadı ama inşallah bir sorun çıkartacağını düşünmüyoruz. Arabayı da bir hocadan aldık. Lise öğretmeninden. Gördüğünüz gibi bakımsızlıktan ölüyor araba yani. Arkadaşlar şimdi yola çıktık. Bozüyük'ten çıktık. Hava soğuk, kar yağıyordu. Şimdi yine güneş açtı. Şimdi Ankara'ya doğru yola çıkıyoruz. 290 kilometre, pardon 270 kilometre yolumuz var. Arabanın sorunu vardı, onu hallettik gibi bir şey. Şoförümüz İbrahim. Ankara'da bir arkadaşımız daha var, onu alacağız. Şu an yola çıktık. Bir EGR temizliği yapacak İbrahim abi. 3000 devrelerde, 3405 devrelerde. Şeyde görüşürüz Ankara'da. Pardon, Eskişehir'de, sonra Ankara'da görüşürüz. Eskişehir'de mi duracağız? Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar. <laughs> Biz video çekmeyi unuttuk bu sırada. Şu an Ankara'ya geldik. Yemek yiyoruz. İftarda açtık bu sırada. Ekibe bir de bir kişi daha kattık. Bu da bizim bir dostumuz. Arkadaşlar arabayı aldık, sorun çıkmadı. Şu an hararet her şey çalışıyor. Şimdi memlekete yola çıkacağız inşallah. 1,5-2 saat sonra orada. Ankara'da sabahına girdik. 3 saat oldu. Daha yeni geldik buraya yemek yemeye. Bu iftarlık yemek. Şey için normal bir yemek İbrahim için. Bu adam için de iftar yemeği. Şimdi yemeğimizi yiyip çıkacağız diye düşünüyoruz. Aynen. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yemeğimizi yedik. Şimdi buradan çıkıyoruz. Petrole gidip arabanın yanına bakacağız. Oradan sonra yola çıkacağız. Burası Çankaya, Ankara, Atakule.
Bu arkadaşları getirdim. Hem yemek yiyelim hem de güzel bir atmosfer olsun aynen. Burada yemeğimizi yedik. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Oradan sonra da yola devam edeceğiz. Zamanımız olsaydı hani sabah gelseydik Anıtkabir'e falan gidecektik. Ya Ankara gezisi yapacaktık ama zamanımız olmadığı için yapamadık. Olsun. Yine de iyi işler başardığımızı düşünüyorum. Sonuç olarak ortada bir araç var. Yani aracı aldık, kolay bir şey. Şimdi yola koyuluyoruz. 12 gibi falan bulur. 12 gibi çıkarsak yolun durumuna bağlı. Karda yağıyor. 5-5,5 saate 6 saate gideriz diye düşünüyorum. Ona göre durumuna bakacağız. Şimdi videoyu kapatıyorum. Ona bakacağız. Arkadaşlar hadi kendi arabanın şeyini sen yap, açıklamasını.
Arabanın makineyi getirdik. Ankara'da şu an Mamak'tayız herhalde. Makine gel abi. Makinenin şurada bir yer akıllı var.
Bak.
Şurada bir. Evet arkadaşlar, makineyi Mamak'a getirdik. Makinenin bazı kronik şeyleri varmış. Hataları. Şurada makinenin şurada bir parçası sıkıntılı. Araba ne kadar hararet yapıyor göremiyoruz şu parça. Mesela gel abi. Şuradan Sayın bir Serdar ustamızın demesine göre şuradan. Bundan sonra ne vardı abi?
Bir de <laughs> plaka detay abi 28. Kalite kontrol altında. Açıklama yapar mısın?
AB'ye. AB'ye.
İleriki olan isimlere he. Ayarlı başkan.